Kaç kez oldu? B senaryosu boş ama sen hala A'da bekliyorsun. Mini haritaya bakıyorsun ama kimse bilgi vermiyor. Ve round sonunda takım diyor ki kanka niye rotate olmadın? Bu senaryoyu yaşayan herkesin ortak sorunu bilgi değerlendirme eksikliği. Valorant'ta rotasyon sadece gitmek değildir. Bilgiyi analiz etmek, risk ödül dengesini anlamak ve takımı buna göre yönlendirmektir. Ses bilgisi, spike pozisyonu, kill feed ve takım sesleri hepsi sana bir şey söyler. Ama çoğu oyuncu bunları fark etmeden round kaybeder. Biz RithiaValo'da oyunculara sadece mekanik değil, harita farkındalığı ve bilgi yönetimi de öğretiyoruz. Çünkü bilgi eşittir avantaj. Eğer sen de nerede durmam gerektiğini bilmiyorum diyorsan RithiaValo'ya Instagram'dan D M at. Sana özel analizle hatalarını tek tek gösterebiliriz. Şimdi yorumlara yaz. En çok hangi haritada rotasyon kararsızlığı yaşıyorsun? Ascent mi, Haven mı yoksa Icebox mı? Belki bir sonraki video senin haritan üzerinden olur.